Arif Emre TV'nin konuğu var. Yayın 3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem, Arif Emre'nin abisiyim. 9 yaşındayım. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Bugün Rusya ve Ukrayna savaşının ne olduğunu, yani neler geliştiğini anlatacağız. Bugün 26 veya 27. günü. Dün biliyorsunuz ki haberlerde gördüğünüz üzere Rusya Ukrayna'da bir alışveriş merkezini vurmayı planlıyordu. Ve bugün o alışveriş merkezini vurmak için hazırlanıyordu. Ama Rusya'nın düşünmediği bir şey vardı. Karşısında Türkiye vardı tabii ki de. Türkiye çok ağır ağır büyük hasarlar veriyordu Rusya'ya. Rusya her geçen gün daha fazla sayıda insan kaybediyordu. Bunun nedeniyle Rusya biraz daha gerilemeye ve Ukrayna'dan Rus askerlerin püskürtülmeye, uzaklaşmasına daha büyük neden oldu yani. Mesela şöyle anlatayım. Rusya'ya en fazla hasar veren şey nedir? Ya da ülkenin kim, hangi ülkedir? Hemen herkesin aklına Türkiye gelebilir. Ve bu doğru. Türkiye'nin en çok SİHA'ları Rusya'ya çok hasar vermektedir. Ve Rusya şu anda Kiev yakınlarında çok ciddi çatışmalar yapıyor. Şimdi bize köpekçik bir Rusya ile bir konuşma yapacak. Buradan Putin'e sesleniyor.
Merhaba, ben bir köpeğim. Ben Ukrayna'dan geldim. Ukrayna'da çok savaş olduğu için buraya sığındım. Buradan Putin'e sesleniyorum. Ey Putin, eğer savaşları durdurmazsan bize kendimize müttefik arayarak senin ülkeni işgal ederiz. Çabuk bu savaşı durdur.
Evet arkadaşlar, köpeğin konuşmasını duydunuz. Buradan ben de Putin'e sesleniyorum. Çabuk bu savaşı durdurun. Eğer siz de Putin'in savaşı durdurmasını istiyorsanız videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.